Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber biten ürünlerimi inceliyor olacağız. Şöyle bir sepet yaptım. Bir de bir tane ufak poşetim var. Öyleyse hızlıca başlayalım. Morfoz'un saç maskeleri. Ben bunların büyük boyunu uzun zamanlar bulamadım ve geçen 2 senedir yaz aylarında özellikle hep küçük formdakilerini, yani küçük boy maskelerini alıp kullanıyordum. Çok beğeniyorum. Bu kolajenlisi gerçekten saçları dümdüz yapıyor. Gerçi bir şey söyleyeyim mi? Asıl keratinlisi de düz. Yani hepsinde böyle bir düzleştirme, böyle bir ipeksilik, böyle yumuşaklık katma ve güzel bir koku bırakma şeyleri var maskelerinin. O yüzden Morfoz'un saç maskeleri bence çok çok güzel. Mahvolmuş bir peeling. Be Beauty'nin toz kahve peelingi. Çok iri iri tuz tanecikleri ve toz kahve var. Cildiniz hassassa, işte sivilceler, lekeler, izler bir şey varsa vücudunuzda kesinlikle önermiyorum. Hassassa da asla önermiyorum. Çünkü çizer yüksek ihtimalle. Ben biraz daha böyle kalın taneli yonta yonta yaptığım peelingleri seviyorum. O yüzden vücut peelingindeki en uygun fiyatlı favorim kesinlikle bu benim. Zaten görmeye alışıksınızdır. Gratis'in şu şampuanını almıştım Edirne'ye sınava giderken yanımda bulunması için. Hiç beğenmedim. Çok garip bir şampuan. Saçımı birbirine yapıştırdı resmen. Yapış yapış yaptı yani. Gerçekten hiç beğenmedim. İşte şuraya kadar falan kullanmışımdır ama bundan fazla yanımda tutup da bir şampuan olarak kullanmayı düşünmüyorum. O yüzden atacağım bunu. Aslında şişesi vesaire çok güzel ve seyahatler için de bence çok güzel bir boyda. Bakın içinde şu kadar var ama bu bir glikolik asitli tonik olduğu için asla riske atamam. Alışveriş videolarından açtığım tarihi buldum. Sipariş ettiğim tarihi buldum daha doğrusu, yani açtığım tarihi. 6 Haziran'da kesinlikle doldu süresi, 12 aylık bir süresi vardı ve hani bir kullanımlık falan içinde kaldı ama ben bunu kullanmam artık. Yüzüm için bu kadar asitli ürünleri ben hiç denemedim bu zamana kadar. Sadece niasinamid içeriğini gayet severek kullanıyorum. Bir de C vitamini kullanıyorum. O da çok aralıklarla kullanıyorum. O yüzden yüzümde denemedim ama beyazlatma etkisi için işte dirseklerinizde, diz kapaklarınızda, koltuk altınızda kullanabilirsiniz. Ben dirseklerimi de çok önemsemiyorum açıkçası. Bence benim de kararmış dirseklerim var yani. Ama koltuk altı için kullandım ve gerçekten haftada 2 gün düzenli kullanırsanız etkisi bence gözle görülür şekilde. Tekrar alacağım ama yaz bittikten sonra alacağım. L'Oreal'in C vitamini serumu. Dediğim gibi yani bunu ben ikinciye almıştım. Çok seviyorum. Bunun da yüzdeki lekelerde etkisi gerçekten başarılı. Sadece bir döneme girdik ki işte bunun da mesela ömrü 3 ay. Bu da henüz tam olarak bitmedi. İçinde ürün var ama ben bunu açtım. 2 ay kullandım. Ömrünün bitmesine 1 ay kala kullanmaya devam ederken yüzümü çok yaktığını hissettim. Böyle sürdükten sonra kızarıyordum falan. Bir dönem sanırım cildim onu istemedi ya da bana gönderilen üründe bir sıkıntı vardı, bilmiyorum. Bir önce aldığımda asla bu sorunu yaşamamıştım. 3 ay boyunca Günü gününe kullandım. Neredeyse sabah akşam kullandım. Cildim çok güzel kabul etti ve lekelerimi çok güzel açtı. Yani yüzümü gerçekten aydınlatıyordu, parlatıyordu. İşte bu seferkinde 2 ay düzenli kullanabildim. 3. ayda baktım üst üste kızarıklıklar yaratıyor. Dedim ki kullanmayayım bari. Yani onu da söylemem lazım. Cildiniz kızarıp kabul etmiyorsa kesinlikle zorlamayın. Bu arada onu da bir daha tekrar alırım ama onu da kışa doğru alırım. Kiko'nun şu makyaj sabitleyici ve baz olarak kullanılan spreyi. İçerisinde çok az var, şu kadar var ama ben yüksek ihtimalle bunu bir kere de sıkarım ve hani bittiği gibi atarım diye düşünerek buraya ekledim. Şöyle söyleyeceğim. Bu galiba simli. Yani ben bunu bir kere yüzüme baz olsun diye sıktım ve yüzüm parıl parıl oldu. Tam olarak denediğimiz zamanlarda ben bunu size simli olarak söyledim mi hatırlamıyorum. Baz olarak açıkçası çok beğenmedim. Yani makyajdan önce baz gibi kullanmayı beğenmedim. Sabitleme özelliği de bence çok az. Yani bir sabitlik vermiyor öyle. Makyajı yüzünüze zamp gibi yapıştırmıyor. Sadece güzel bir nemlendirme, güzel bir ışıltı katıyor. Tekrar alır mıyım? Çok da arayacağım bir ürün değil. Sabitleme görevini görmesi için başka sprey daha mantıklı olur benim için. Mahvolmuş. <laughs> Gerçekten mahvolmuş. Ürünler de birbirine yapışmış poşetteyken. Şurada mesela şu an vücut peelinginin taneleri var. Glycolic Gloss saç bakım kremini almıştım. Kokusu güzel ama böyle benim saçımda bunun, özellikle bu saç kreminin kokusu uzun süreli kalmadı. Sanırım bunun işte şu laminasyon şeklinde olanı vardı. Fotoğrafını şuraya koyarım unutmazsam. O daha güzel ve daha parlak yapıyor ve kokusu daha saçta da kalıyor diye yorumlarda hep görmüştüm. Zaten ben onu en çok övenin olduğunu görmüştüm ama stok bulamayınca şunu denemiştim. Asla kötü bir ürün değil. Boyuna göre ve saçımın uzunluğuna göre bile iyi bile gitmişti. Yani ben bunu uzun süre kullandım. Normal bir saç kremi aslında benim gözümde. Hani böyle ekstra ekstra bir şey gördüm mü derseniz bence görmedim. Gül suyu. Bundan 2 tane var. Hemen onu da bulayım. 2 tane Otacı'nın sprey formundaki gül suyunu bitirdim. Sprey formundaki gül suyunu daha çok sever oldum ben. Çünkü hiç yüzümü pamuğa döküp çekiştirmeden yüzüme sıkıyorum ve olduğu yerde kuruyor ve daha etkili olduğunu düşünüyorum. Eğer cildinizi kurutmuyorsa, iritasyona sebep olmuyorsa kesinlikle gül suyu kullanın. İster tonik olarak ister böyle sprey şeklinde. Hem yazın dolaba koyarsınız ferahlatır. Hem de benim yüzümde nemlendirme etkisi de öyle bir krem gibi değil belki ama tek başına sıktığım geceler de oluyor. Böyle bir rahatlatıyor yüzümü. Avon'un saç bakım yağı gerçekten çok güzel bir saç bakım yağı. Hem çok güzel kokuyor, hem saçta kokusu kalıyor. Hem saçta yağlı yağlı durmuyor, hem de Gerçekten çok güzel yumuşatıp parlak gösteriyor. Ya alabileceğiniz en uygun fiyatlı saç bakım yağı olduğunu düşünüyorum ben. Tekrar alırım. Yani müthiş bir saç bakım yağı bence. Övüldüğü kadar net bir şekilde var. Nivea'nın kiraz çiçekli vücut losyonu. Bunun yapısı çok ince. Aslında biraz yağ gibi, yani krem gibi değil de böyle vücut yağı gibi bence. Sıktıktan sonra yaydığınızda böyle bayağı parlak gösteriyor. Hemen anında emilmiyor bence. Biraz yağ gibi olduğundan hani hissediyorsunuz. Ama hiç yapış yapış değil ve kokusu çok güzel. Ve kocaman, yani 400 ml'lik bir ürün çok uzun süre gidiyor. Yani bir sene gidiyor gerçekten. Ömrü kadar gidiyor. Flormar'ın kapatıcısı ve dışı oksitlenmeyen, sanırım ben yeni ambalajlama şeklinde almışım bunu. Eskileri çünkü dışı da oksitleniyordu. Benimkinde hiçbir şey yok, görüyorsunuz. Favorim. Favori kapatıcım bu. Söylüyorum net bir şekilde. Yapısı bence bir tık kalın ama dağıldığında incecik duruyor. Kapatıcılığı gerçekten tek böyle, ben bazen iki kere geçiyorum. Bu tekte de gayet güzel kurtarıyor. Nemli de duruyor aynı zamanda. Çok güzel bir kapatıcı. Ben de tekrar bundan alacağım elimdeki bittiği zaman. L'Oreal'in teleskopik maskarası. Bu benim için aslında hacim vermiyor kategorisine giriyor. Çünkü fırçası çok incecik. Çok düz bir fırçası var. Aslında böyle fırçaları da severim ben ama biraz daha şekilli fırçalar daha böyle bir hacim de veriyor. Uzatma için istiyorsanız sadece kullanılabilir. Güzel tarıyor kirpikleri. Peripera'nın şu paketlemedeki tint ürünü. Bayıla bayıla kullandığım bir ürün oldu bu benim. Daha böyle su yapıda gloss gibi. Aynı zamanda da işte sürdükten sonra beklerseniz sildiğinizde tint etkisi bırakan o ürün. Misha'larda satılan Peripera markasının Yves Rocher'in bir yüz yıkama jeli. Akne eğilimli ciltler için peeling etkili prebiyotikli yüz yıkama jeli olarak geçiyor bu. Kesinlikle kötü bir ürün değil. İçerisinde bildiğiniz peeling tanecikleri var. Benim için peeling etkisi de aslında yaratıyor. Çünkü taneleri böyle ele de geliyor. Bir de içerisinde organik nane ve selüloz varmış. Organik naneyi kesinlikle hissediyorsunuz. Özellikle tanecikleri nane şeklinde bence. Çok güzel ferahlatıyor yüzü. Gayet güzel de temizliyor ama ek olarak sivilcelerde, yani aktif çıkardığım sivilcelerde herhangi bir özelliğini keşfetmedim. Bunun yerine ben Garnier'in saf temiz yüz yıkama jelini tercih edebilirim. Çünkü hem o en uygun fiyatlı favori yüz yıkama jelim hem de bu indirimlerde bile bir tık daha ondan yükseğe düşüyordu diye gözlemledim. Sivilce ve lekelerde ek bir özellik görseydim tekrar bundan alabilirdim. Şu peelingi kesinlikle alın. Yves Rocher'in en sevdiğim cilt ürünü bu benim şu anda. Bu bence cildinizi de yormaz. Çünkü içindeki tanecikler iri iri değil. Çok güzel yayılıyor. Küçük küçük tanecikleri var. O pütürcükleri hissediyorsunuz. Yapısı çok güzel. Kullandıktan sonra yüzünüz birden gerçekten renk eşitlenmiş haline bürünüyor. Bu renk eşitleyici bu arada. Çok güzel temizliyor. Bütün yüzünüzdeki pütürcükleri, kalıntıların hepsini götürüyor ve ek olarak da yumuşacık yapıyor. Bayılıyorum. Kesinlikle tekrardan alacağım.
Sessum'un vücut peelingi. Tanecikleri incecik, yağ formunda bir ürün. Çok güzel kokuyor. Gerçekten yumuşatıyor. Vücudu gerçekten çok güzel yumuşatıyor. Yani bunu da gayet severek kullanıyorum. Mesela biraz daha batık sorunu yaşayacağımı düşünüyorsan ve sert bir peeling istiyorsan ben Bee Beauty'ninkini alıyorum. Çünkü bana göre sert peelingler daha güzel batıkları çıkarıyor. Biraz daha naif, yumuşak, işte daha hoş kokulu bir şeyler istiyorsam da bunu kullanıyorum. Bu benim favori nemlendiricim. Ellerim için kullanıyorum. Yüz ve vücut için de kullanılabiliyormuş bu arada ama ben yüzde kullanmam, vücut için de küçük bence boyu. Kesmişim ve içini yemişim ve yenisi vardı bende, o da bitmek üzere. Gerçekten çok güzel, yani kesinlikle alabilirsiniz. Şu organik argan yağı versiyonunu alın ama bu gerçekten çok güzel. Bu da favori nemlendiricim. Gerçekten bu da indirimlerde çok uygun fiyatlara düşüyor. Yüz nemlendiricisi bu arada. Şu zamana kadar yüksek fiyatlılardan da ara ara deniyorum. Çok büyük bir fark göremiyorum. Ne yazık ki göremiyorum. Ben bunun etkisini daha çok seviyorum. Sivilceye yatkın yağlı ciltliyseniz kesinlikle deneyin. Çok güzel emiliyor. Hiç yağlı bir his bırakmıyor. Hiç yüzünüzü yormuyor. Ek bir sivilce çıkarmıyor. Avon'un Wonder Curl isimli maskarası. Bu da çok güzel bir maskara ama ömrü çok azmış. 3 ay. 3 ay maskara ömrü mü olur gerçekten? Şaşırtıcı. Fırçası böyleydi. Ben severek kullandım ama 3 ayı geçtikten sonra, çünkü benim elimde bir senedir var. Kullandığımda kirpik diplerimi acıttığını hissettim. Kesinlikle zamanını geçirmeyin. Rimel'in de maskaranın da zamanı geçtiği zaman iritasyona sebep olabiliyor. Ben de çok hassas, yani göz çevrem hemen böyle kızarıyor ve kirpik dibi şişiyor. Gayet güzel bir maskara. Şu yılların saç kremidir. Bakın içerisinde hala çok fazla ürün var bence. Ama ya tarihi çok uzun süredir geçti. Yani bir senelik ömrü var. Ya da gene benimkinin üründe bir sorun var. Saçıma sürdüğüm zaman yapış yapış. Gerçekten saçım birbirine yapışıyor. Yapış yapış yapmaya başladı. O yüzden maalesef kullanamadım. Ama bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben geçenlerde bu serinin gene şampuanını almıştım. O da çok kötü yapıştırdı saçlarımı. Yani böyle yıkanmamış da saçıma bal sürmüşüm, birbirine yapışmış gibi bir görüntü ve hissiyat verdi. Belki de son bir ara üretilmiş ürünlerinde bir sorun da olabilir diye düşünmekteyim bunun için. Yoksa eskilerin ürünü ve severek kullanıyorduk da zaten. Rexona'nın Ocean Fresh %0 alüminyumlu. Artık şuna dikkat etmeye başladım bu arada. Gayet güzel bir ürün. Çok güzel ferahlatıyor. Kokusu da çok güzel. Fresh bir kokusu var. Severek bitirdim ben bunu. Şunu atacağım direkt olarak. A101 Aktüel olarak almıştık denemek için. Dudağı bence dolgunlaştırmıyor. Dolgunlaştırmamasına rağmen biraz fazla yakıyor. Gloss olarak da çok kullanacağımı sanmıyorum. O yüzden bununla vedalaşıyoruz. Evet, bir de şöyle poşetimdeki ürünlere geçeceğim.
Vivet'in ağdasını Migros'tan almıştım diye hatırlıyorum. Yapışkanlığı çok çabuk bitiyor ve böyle yapışkanlık hissi yok gibi bir şey. O yüzden güzel almıyor. Beğenmedim açıkçası. Çok sevdiğim şampuan benim. Ben Gliss'in şampuanlarını da saç spreylerini de seviyorum. Güzel nemlendiriyor, çok güzel kokuyorlar. Saçımı hiç kurutmuyorlar. O yüzden seviyorum ve tekrar bundan alırım. Gene bence bunun kokusu güzeldi ama çok beklediği için kokusu çok değişmiş ve kötü kokuyor artık. Sanırım 14 Şubat serisinin bir şeyiydi ama bu senenin olmayıp geçen senenin bile 14 Şubat olabilir. Evet, bu sene almadım, geçen sene aldım. Çok beklediği için kokusu şu an çok kötü. O yüzden maalesef bu kadar kullanılmış olmasına rağmen vedalaşıyoruz. Dip boya için kullandığım numara ve işte BeBeauty'ninkini alıyorum ben sadece diplerimi boyadığımdan. Bim'in pamukları Apox. Apox mu? Apax. Gene bundan var bende. Severek kullanıyorum. Yumuşacık, dikişsizler. Sadece biraz inceler. Ama incelikleri de beni rahatsız etmiyor. Flormar'ın Extra Day olarak geçen çok kötü olmuş. Hep şu şey Sesum'un peelingi akmış biliyor musunuz üstlerine. İkinci günü ya da hatta birinci günü uçları soyulacaksa eğer üçüncü güne kadar uzatıyorlar. Diplerinde şöyle kaldı ya. Fırça diplerinin en içine girmediğinden ve çok beklediklerinden artık şu an yapıları kötüleşmiş. Böyle mama gibi olmuşlar. O yüzden atmak zorundayım. Yoksa hani ikisini de dibine kadar kullanmışım. Tekrar da alırım bu arada. Ama başka bir şey de deneyebilirim sanki. Yani ekstra gün soyulmaması için uçlarına. Belki başka bir öneriniz de varsa başka bir ürün de deneyebilirim ama bu da kesinlikle gayet güzel. Şu çok kötü bir oje. Rival Loves Me'nin You and Me isimli şöyle simli ve içerisinde şey işte görüyorsunuz zaten kalpler olan, pembe kalpler olan, pullar olan çok kötü bir oje. Yapısı da çok kötü, pulları da çok kötü. Bu arada çok beklediği için falan değil yani direkt olarak açtıktan sonra çok kötü bir yapıya büründü. Şunlar da artık miladını doldurmuş. Son ürünüm de Kalyon'un oje seyrelticisi. Bunu da ben bayağı kullandım. Sadece kaç damla döktüğümü anlayamadığım için bazı ojelere çok fazla gitti. Damlalıklı. Ben ojeyi böyle koydum, böyle çevirdim. Aka aka öyle <laughs> saçma bir kullanım elde etmiş oldum. Yani fazla dökerseniz de ojeyi çok seyrelttiği için oje su gibi oluyor ve opaklığı gidiyor. Ayarını bulmanız gerekiyor ama etkisi kesinlikle var. Evet, valla daha çok bekliyordum dedim ama gene bile çok konuştum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Öyleyse videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hızlı bir kapanışa geçiyorum çok konuştuğum için. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.